Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve ezvacihi ve zürriyetihi ve sellim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Bundan sonra Nimeti İslam adlı eserde Mehmet Zihni Efendi'nin kitabında namazla ilgili namaz kitabının vitir namazı bölümlerini okumaya devam ediyoruz. Bundan sonra evla olan, yani güzel olan diğer kunut duasını okuduktan sonra aynı kunut duasını Hasan bin Ali radıyallahu anhuma'dan Efendimizin kunutunu dahi okumaktır. Hazreti Hasan radıyallahu anh Efendimiz bana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem birkaç kelime talim buyurdu. Ben onları vitir kunutunda okurum demiştir. Kunutun farklı rivayetlerinden olan Hasan bin Ali radıyallahu anh'ın kunutunu okumak da aynı şekilde sünnet kunutlardan rivayet edilmiş kunut dualarından birisidir. Kunutta bulunan musalli bundan sonra dahi salavat okur. Yani kunutu okuduktan sonra salavat-ı şerife okur. Kunutu okuyamayan kimse, yani kunut duasını bilmiyor, vitir namazını kılan bir kimse Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten fekina azabennar duasını okur. Eğer onu da bilemiyorsa ya da isterse 3 kere Allah'ım mağfirli, Allah'ım mağfirli, Allah'ım mağfirli der. Ya da 3 kere Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi der. Cemaatle vitir yalnız Ramazan ayında kılınır ve onda o vakit cemaat evladır. Yani Ramazan'da cemaatle vitir kılmak daha üstündür. Cemaat-i Müslümin icmaı da bunun üzerinedir. Cemaatle kılmayan kimse için ehab, yani en sevgili, en hoş olan ve evla olan, en üstün olan onu gecenin sonunda sahur vaktinde kılmaktır. Cemaatle kılmayan için en üstünü, en güzeli vitir namazını gecenin son vaktinde, sahur vaktinde, teheccüd zamanı kılmaktır. Çünkü o vakitte cemaat bulunmaz. Vitri Ramazan-ı Şerif'te cemaatle kılmak, gecenin ahirinde münferiden kılmaktan eftaldir. Yani Ramazan'da ise vitri cemaatle kılmak, teheccüd vakti kılmaktan daha üstündür.
Evet. Ramazan'ın gayrinde vitir namazını cemaatle kılmak mekruhtur. Şemsül Eimme'den menkul olduğuna göre onun kerahati dahi teravihten mada, teravihten fark başka nevafilde, yani nafile namazı cemaatle kılmak gibi mekruhtur. Ala sebili tedai, yani davet etmeden kendiliğinden olması suretinde, ama bir kişi mesela, yani bir çağrı olmadan, bir davet olmadan kendiliğinden oluşmuş cemaat olursa, mesela namaz kılıyorsun, bir kişi var, iki kişi var veya iki kişi bir kişiye iktida etmiş olursa aynen nafile namaz gibi mekruh olmaz. Çünkü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz teheccüd namazında Hazreti İbn Abbas radıyallahu anhuma ve salat-ı vitirde Hazreti Ayşe'ye radıyallahu anh'a imamet ettikleri olmuştur. Hazreti Enes'e bir yetime ve bir acize, yani çok yaşlı birine imameten iki rekat nafile kıldıkları dahi zikrolmuştur. Üç kişi bir kişiye iktida ederse onda ihtilaf var. Yani mekruh mu değil mi diye. Ama esah olan, yani daha doğru olan kerahat olmamasıdır. Ama eğer dört kişi bir kişiye iktida ederse ittifakla mekruh olur. İbn Abidin merhumun ifadesine göre Ömer radıyallahu anh, Ebu Bekir radıyallahu anh'ın defin ettikten o gece vitri cemaatle kılmışlardır ki tevarüse muhalif olduğu için bidatı mekruhedir. Evet. Vitrin diğer bir dipnot. Vitirde mezhep muhalifine iktida muvafık olmaz. Yani farklı mezheptekilere uymak çok muvafık olmaz. Çünkü oldukça farklar olmakla beraber yakine, yani daha doğru olana manidir demektir. İktida şartlarının sonuna bakınız. Evet. Vitir namazıyla ilgili sohbetimiz burada bitti. Devam edeceğiz inşallah nasip olursa. Başka bir bölümde buluşmak umuduyla Allah'a emanet olun. Estağfirullah dinikum ve emanetikum ve havatime amalikum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.